Bitirem oyunu küçük ve ledi de yiyem. Bitireceğim kolay. JJ. Ananı s Kaç kaç kağıt aç. Geliyor amına koyu. Neden sansür giriyor? Bu seni hiç alakadar etmez. Kesin etmez. Oros. Ulan söz ne? Söverim öperim döverim. Haydi ananı On sen kendi ananı yemişsin. Ne diyorsun küçük velet? Oğlum o nasıl çığlık? Lan hangisi? Lan küçük velet düzelt şunu. Buldum galiba. Kağa aç. Lan bağırma. Teşeke küçük tavşan. Lan nere bura amına... K velete şapka seçen. Gireyim. Aa. Şimdi kimmiş küçük velet? Hala sensin o. Sus lan. Gel buraya kaçma. Sen, kurtaracağım seni. Tamam tavşan beraber kaçalım bekle. Yetiş insan çabuk. Tavşan sen hızlısın. Lan be, ikinizi de yiyeceğim küçük veliler. Kaç. Kaç. Şimdi işiniz bitti. ha ha. Kaçmayın ne olur. <laughs> Hoş küçük tavşan sen tek değilsin. Her zaman daha fazlası olacak. Arkadaşlar çok uğraştım. Like atıp abone, abone olmayı unutmayın.